Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir salata tarifiyle geldim. Bunun için ince bulgur kullanıyoruz, yani köftelik bulgur. Ben bir su bardağından iki parmak eksik olacak şekilde ölçü kullandım. İlk önce derin bir kaseme ekledim. Üzerine de bir su bardağı kaynar su ekledim. Bir karıştıralım, üzerine kapak kapatalım. Diğer işlemlerimizi yapana kadar ince bulgurumuz biraz şişsin. Salatamı kırmızı pancardan yapıyorum. Nasıl kaynattığımı da sesli bir şekilde anlatayım. Ee, çok fazla uzun olmaması için bu kısmını atlattım. Normal patates haşlar gibi yapıyoruz. Pancarlarımızı tencereye koyalım. Üzerine de geçecek kadar su ekleyelim. Pancar kaynarken kapak kesinlikle kullanmayın. Çok fazla köpürme yapıyor. Her tarafı batırabilirsiniz. Arada sırada ben bu şekilde çatalla ya da bıçakla kontrolünü yapıyorum. Yumuşamışsa da ocağımı kapatıyorum. Soğuduktan sonra ya da ılıdıktan sonra da kabuklarını soyarak kullanabilirsiniz. Salatamda bugün sadece bir tanesini kullanacağım. Rendeleyerek kullanıyorum. Hemen rendeden geçiriyorum. Pancarımı rendeledikten sonra da bir avuç maydanoz kullanıyorum. Onu da küçük küçük doğruyorum. Bir tane de küçük kuru soğanım var. Onu da doğruyorum. Hazır hale getiriyorum. Bütün işlemlerini yaparken ince bulgurumuz da bu arada suyunu iyice çekti. Hemen karıştırıyorum. Daha sonrasında da rendeden geçirmiş olduğum pancarı ekliyorum ve tekrardan karıştırıyorum. Burada karıştırırken pancarın rengi ince bulgurumuza geçiyor ve renk değiştiriyor ve gerçekten hem görüntü olarak hem de lezzet olarak muhteşem oluyor. Mutlaka kaydedin ve deneyin. üç yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Tuz, karabiber ve pul biber ekliyorum. Yarım da limon sıkıyorum. Daha sonrasında da iyice karıştırdıktan sonra doğramış olduğum maydanoz ve soğanı ekliyorum.
İyice karıştırdıktan sonra da salatamı servis tabağıma alıyorum. Yanında marulla beraber gerçekten muhteşem gidiyor. Kesinlikle de tavsiye ederim. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.